Merhabalar, bugün sizlere tarihte 9 Ekim günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 1238 1. James, Valencia'yı alarak Valencia Krallığını kurdu. Yıl 1264 Kastilya Krallığı, 711 yılından beri Müslüman yönetiminde olan Jerez de la Frontera'yı aldı. Yıl 1446 Kore'de Hangül alfabesi yayımlandı. Yıl 1514 Fransız 12. Louis ile Mary Tudor evlendi. Yıl 1558 Merida şehri Venezuela'da kuruldu. Yıl 1829 Frederick Perrot ile beraberindeki ekip, Ağrı Dağı'nın zirvesine ilk kez tırmanmayı başardı. Yıl 1854 Kırım Savaşı'nda Sivastopol kuşatması başladı. Yıl 1855 Isaac Singer dikiş makinesinin patentini aldı. Yıl 1888 Washington Anıtı resmen açıldı. Yıl 1914 Birinci Dünya Savaşı, Anvers, Alman güçlerinin eline geçti. Yıl 1914 Ziya Gökalp, İstanbul Darülfünun'unda sosyoloji kürsüsünü kurdu. Yıl 1936 Hoover Barajı'ndan 266 mil uzaklıktaki Los Angeles'a elektrik verilmeye başlandı. Yıl 1937 Nazilli Basma Fabrikası, Atatürk'ün de katıldığı törenle açıldı. Yıl 1944 Başbakan Şükrü Saracoğlu, Anıtkabir'in temelini attı. Yıl 1944 İngiltere, Çin, ABD ve Sovyetler Birliği Birleşmiş Milletler'in kurulacağını açıkladı. Yıl 1953 Amerikalı kadın yüzücü Florence Chadwick, Çanakkale Boğazı'nın Nara Burnu ile Eceabat arasını 1 saat 50 dakikada yüzdü. Yıl 1957 Tibet, Çin'e bağlandı. Yıl 1962 Uganda, Büyük Britanya'dan bağımsızlığını ilan etti. Yıl 1963 Kuzeydoğu İtalya'da, bir barajda meydana gelen göçük sonucu oluşan su dalgası 2000'den fazla kişinin ölümüne yol açtı. Yıl 1967 devrimci lider Che Guevara, yakalandıktan bir gün sonra, Bolivya'da infaz edildi. Yıl 1970 Kamboçya'daki sağcı darbenin ardından Khmer Cumhuriyeti ilan edildi. Yıl 1971 Deniz Gezmiş ve 17 arkadaşı idama mahkum edildi. Yıl 1972 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi asistanı Uğur Mumcu cezaevinden çıktı. Yıl 1981 Fransa'da ölüm cezası kaldırıldı. Yıl 1988 Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, 36 sanatçıyı devlet sanatçısı ilan etti. Yaşar Kemal, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Hüseyin Gezer, Füreya Koral, Zühtü Müritoğlu ve Lütfi Ömer Akat bu unvanı reddettiler. Yıl 1997 İtalyan oyun yazarı Dario Fo, Nobel Edebiyat Ödülünü aldı.
Yıl 1997 Kayseri Belediye Başkanı Şükrü Karatepe, bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yıl 2004 Afganistan'da ilk demokratik seçimler yapıldı. Yıl 2005 Çin, Everest tepesinin yüksekliğinin 8848,43 metre olduğunu resmi olarak açıkladı. Yıl 2005 Birleşik Krallık'ta demir yollarında tütün mamulleri kullanımı tamamen yasaklandı. Yıl 2006 Google, YouTube'u 1,65 milyar dolara aldığını açıkladı. Yıl 2006 Güney Kore Dışişleri Bakanı Ban Ki-moon, Ganalı Kofi Annan'ın yerine 1 Ocak 2007'den itibaren göreve başlamak üzere Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine seçildi. Yıl 2006 Kuzey Kore nükleer bir deneme yaptığını açıkladı. Yıl 2007 Nobel Fizik Ödülüne dev manyetik dirençle ilgili çalışmalarından ötürü Albert Fert ve Peter Grünberg layık görüldü. Yıl 2008 Nobel Edebiyat Ödülünü Fransız Jean-Marie Gustave Le Clézio kazandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.